Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size satılık olan bir Audi S6'mız var. Onu göstereceğim. Arkadaşlar Audi S6 2002 model 87.000 kilometrede. Şöyle öncelikle sizleri etrafından bir gezdireyim. Kaportasına şöyle bir bakın. Yavaş yavaş gidelim. Evet, jantlarımız normal Audi jantı. Fren pedlerimiz iyi, güzel. Lastiklerimizin durumu güzel, fena değil. Şöyle dişlerini göstereyim sizlere lastiklerin. Tam odaklanıyor mu bilemiyorum. Heh. Arkadaşlar araba Japonya masrafıyla beraber 3900 euro. Yani 465 bin yen. S6 Audi. 4.2 motoru var. Quattro. Oldukça iyi durumda dış olarak. İç olarak birkaç eksiği var ya da birkaç deformasyonlar var küçük. Sizlere onları göstereceğim. Ön taraflara da bakalım. Pedler yine iyi durumda. Lastikler iyi durumda. Üzerindeki lastikler Nankang marka Ultra Sport NS2. Evet, motoru şuradan açacak olursak. Motor da böyle görünüyor. Kazası, değişeni falan yok. Evet. İçine binelim, bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi full eldiven, maske bugün böyle. Bundan sonra böyle yani, bugün derken. Çünkü bu araçlar auction'dan geliyor buraya. Başkaları dokunuyor arabaya falan. Ama siz korkmayın, gelene kadar virüs tabii ki yaşamaz. Varsa bile, hani virüs var demiyorum da, varsa bile ki Japonya şu an bayağı düşük ülkelerin arasında virüs sayısı oldukça düşük. Virüslü insan sayısı daha doğrusu. Gemilerde hiçbir aksama bir şey yok. Onu söyleyeyim size. Gemiler çalışıyor çünkü insan taşımıyor gemiler. 86.411 kilometrede. Şöyle durumu bu. İçindeki küçük deformasyonlar dediğim, işte şuradaki kilit tuşunun yanındaki boya hafiften kalkmış. Şurada çok küçük soyulmalar var. Bir de şurada aynanın ayna ayar düğmesinin etrafında soyulmalar var. Bir de şunun etrafı güzelce temizlense iyi olur. Şöyle dilerseniz aracımızı bir çalıştıralım.
Evet. Hemen çalıştı. Tavanı falan göstereyim. Bu şurada gördüğünüz gibi bir renk değişmesi var. Şurada genelde açık durmuş burası. Bunu bir değiştirseniz güzel olabilir. Arkadaki perdemiz çalışıyor. İndir kaldır. Sıkıntısı yok. Buralar böyle. Koltukların durumu bu. Gördüğünüz gibi full Recaro koltuklar var içinde. Arkalarında durumu fena değil. Arkadaşlar araba 3900 euro. Yani elbette ki ufak tefek eksikleri olacaktır. Onları da yavaş yavaş giderirsiniz eğer böyle kozmetik şeyi canınızı sıkarsa. Böyle tavan mesela, tavan kumaşı değilse güzel olabilir. Genel olarak böyle araç. S6'yı bilenler biliyordur. 300 küsür beygirlik motoru var. Aslan gibi, canavar gibi araç. Ve de bu fiyata yani. Çalışıyor. Kliması falan oldukça güzel soğutuyor. Şu an 2-3 dakikadır içindeyim ve soğudum bile. Gayet iyi duruyor. Arka tarafta yine klima ayar kontrol düğmeleri falan var. Şurada içecek yerleriniz. Fena değil arkadaşlar. Bose Sound sistemi var araçta. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bagajın içine de bakacak olursak şöyle sağlam derinlikte bir bagajı var. Yedek lastiği aşağıda. Burada Bose speakerlar var. Bu tarafta da disc changer falan var, 6 tane. Öyle. Aracın durumu iyi arkadaşlar. Yani 3900 euroluk bir aracı düşününce gayet güzel durumda. Şu an tabii biraz kirli. Yıkandıktan sonra falan gayet iyi olur diye düşünüyorum. Kaslı maslı araba ya, S6 işte. Efendim aracı almak isteyenler 1000 euro depozito yatırıp aracı alabilirler. Stok sayfamıza giderseniz stok sayfamızda hem aracın detaylı resimlerini hem şase numarasını hem de hemen al butonunu görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.